Merhaba. Foça'dayız. Eski Foça'dan yeni Foça'ya doğru bir video, bir vlog çekeceğiz. Bugün kendi pilotajımı çok beğenmedim işin açıkçası. Sanırım biraz yorgunum, ondan olabilir. Nasılsınız? Yine güzelden bir pazar. Hava mükemmel İzmir'de. Bütün motorcular dışarıda. Bu rut güzel bir rut. Nereye gideyim, nereye gideyim, nereye gideyim derken kendimi burada buldum. Buranın denizi de çok güzeldir. Yazın gelebilirsiniz. Burada yer bulmak biraz zor. Bakın tam şurada solda böyle iskele var. O iskelenin üzerinden denize girebiliyorsunuz ve %1 milyar yer oluyor. Her zaman. Buraya avucun içi gibi bilen motorcular var. Geçen tersten geldik. Yani yeni Foça'dan eski Foça'ya dönmüştük. Ama bir 250'lik ya da 300'lük bir motorla bir arkadaşım, ya tanımıyorum kendisini <laughs> ama yetenekli, bütün yolları öğrenmiş. Çok güzel viraj yapıyordu. Biz de ona takıldık arkasına. Kaydı var ama çok rüzgarlıydı. Canım sıkıldıkça ben seyrediyorum. Denizin paralelinden gideceğiz genelde. Hem denizi gördüğümüz yerlerde olacak. Biraz üstüne yükseleceğiz, alçalacağız. Güzel tempolu bir yol. Bakalım neler bekliyor bizi. Şu mikrofon işini bir türlü çözemedim. Onun da sebebi koca kafalı biri olmam. DJI'nin mikrofonunu aldım. Ama bir türlü kaskın içinde yerleştirebileceğim bir yer yok. Sıfıra sıfır neredeyse. O yüzden bir şey diyemiyorum. Ses de cızırtı, çatlama patlama olabilir.
Pin nokta geldi. Sabah bir kendi pinnoğumu denedim. Temizledim, tekrar taktım. Ama sıkıntılı. Birileri video çekiyor. X-Max. Dünyanın en kötü motoru. Benim için. Motor X-Max'çiler bayılıyor ona ama benim için gerçekten çok kötü. Bel fıtığı olurdum o motorla. Bu aşağılarda çok güzel koylar var. Sadece suyu biraz soğuktur. Gerçekten soğuktur. Keyiflidir ama. Nasıl yollar? İyi, benim beklediğimden daha sakin. Askeri alan. Yol çok eski ama gene tutuyor.
Geçen gün vlog çekerken işte anlatıyorum. Bu motoru böyle ben bu kadar da kadar hız yaptım. Şöyle böyle derken solumdan siyah bir tane Lamborghini geçti. Huracan. Ben de biraz peşine takıldım işin açıkçası. <laughs> Birlikte güzel gazladık ama çok eğlendim. Ben olsaydım beni kendime yani takmazdım. Şimdi bir şey söyleyemiyorum burada. Hiçbir şeyime takmazdım yani. Adamın altında 40-50 milyonluk bir araç. Tabii trafikten dolayı gidemedi. Oğluşum da güçlü bir motor. Biz onunla keyif aldık. Eğlendik işin açıkçası. Çok güzel, çok keyif aldım. Yalnız o otobanda bir ara gaza geldi. Yolda boş. Herif 300 falan yaptı. Hani ben 230-240 yapayım dedim, böyle çıkayım. Yok abi. Mümkün değil ya. Mümkün değil. İnanılmaz gidiyordu araba. Çok da yakışıklıydı yani. Ki ben otomobil sevmem. Gerçekten. Ama çok beğendim. Çok güzeldi. Çok başarılıydı. Eve gittim. Videoları açtım. Seyrettim. <laughs> Ya bu kadar güzel, bu kadar nasıl diyeyim, bebekler gibi uyunur mu ya? O kadar mutluydum ki. O kadar yani. Öyle bir uyumuşum ki anlatamam size. Onu da koyacağım yakında. Şurada motorcular var. Biraz daha racingçi galiba. Çok güzel manzara ya. Gerçekten çok güzel. Radar dermişim şimdi. <laughs> Daha önce birkaç kere spor otomobil kullanma ihtimalim oldu. Şansım daha doğrusu. Keyifli. Ama şu motorun verdiği hissi vermiyor. Ya motorun en büyük şeyi, artısı ya da dünyaya terazisi var. Böyle çok özel motorlar hariç yani hemen hemen herkes bazı motorlara ulaşabilir. Yeter ki istesin. Şu anki motor, en pahalı motor mesela hani binmek için 2 milyon lira civarında bir para.
Asla ulaşılamayacak bir para değil bence. Ama bir otomobil şimdi <laughs> 40 milyonluk bir otomobil, hani yani 40 milyonluk bir otomobile binen adamın nasıl bir evi vardır? Nasıl bir ticareti vardır? Neler yapıyordur? Ben bunları merak ediyorum işin açıkçası. Oltaya balığa gelmişler. Ekip geliyor. Çok güzel ya. Manzara mükemmel. Bir ara amcam işiyor zannettim. <laughs> Mükemmel bir ses. Çok zıplıyor motor ya. Yol biraz bozuk. Bana durmadan mesaj gidiyor da şu anda cevap veremeyeceğim.
Deniz de çok güzel. Çarşaf gibi tabiri. Kırışık bir çarşaf, ütüsüz bir çarşaf gibi. <laughs> Ulan bu tabirde biz uydurduk ha. Çok konuşmadan da motosiklet kullanılabiliyor değil mi? <laughs> Normalde eski Foça çok tutulur, çok sevilir. Herkes de oraya giderdi. Hayat daha canlıdır orada. Ama yeni Foça'yı şimdi canlandırdılar. Sahili çok güzel şekilde restore ettiler. Başarılı oldu. Sonra Yeni Foça'ya yakın böyle kahvaltıcıların olduğu bir yer var. Orası da var şu anda. Yeni Foça giderek gelişiyor. Buraya isterseniz eski Foça'dan gelin. Yeni Foça'dan çıkın. Yeni Foça'dan isterseniz tekrar geriye dönün.
İki tur yapabilirsiniz. Ama Yeni Foça'da geldik. Yeni Foça'da bu otobana bağlanan yeni bir yol var. Eğer hızlı viraj, temiz bir yol istiyorsanız kesinlikle oraya gidin. Mükemmel bir yer. İşte Yeni Foça'da burası. Bir körfez var içeriye doğru gelen. Şu limanın orası çok canlandırdı burayı. Aman teyzeciğim, aman. Buradan sonrasını kapatayım ben. Çok fazla bir şey yok çünkü. Gene görüşürüz. Ben birkaç video çekerim. Ne dersiniz? Hoşça kalın.